Evet sevgili dostlar, iyi akşamlar. Reçel kızımızla akşam yemeğine başladık. Biraz doyduk ama sonradan keyifler yapıyoruz şimdi. Evet. Şu an ekranda Bahar Hanım ve e, Cemile Hanım eşimiz oluyor. İneklerimizle birebir kendisi ilgileniyor ben yokken, işteyken. Reçel kızımızın keyifli anları devam ediyor. Beslenme anlarımız. Annesi de reçeli seviyor. Değil mi Bahar kızım? Şimdi diğer tarafa geçelim. Diğer kızlarımız ne yapıyormuş? Evet. Burada kim var? Bu kızımız daha önce tanıtmıştım size, Elif Hanım. Elif Hanım'ın annesi. Elif'i kıskandı şimdi Elif Hanım deyince. <laughs> Bu Zeytün. Değil mi Zeytün? Merhaba de kızım. Bakışlara bak. Ah maşallah. Evet. Zeynep. Ne yaptık kızım? Sadık Zeynep'i. Şimdi keyfi yerinde. Biraz sonra kuru alaf şeylerini vereceğiz. Saman, yulaf, daneli yulaf. Ee, bir de yonca doğranmış, makineyle doğranmış yonca vereceğiz az sonra. Ee, bu da evimizin tek erkeği. <laughs> Neydi senin adın oğlum? Efe. Neymiş? Efe. Hani Efe? Merhaba de oğlum Efe. Evet, mandıramız böyle. Sağımını bitirdik. Temizliklerini yaptık. Altlarını kuruluyoruz bir taraftan. İnşallah biraz sonra işlerimizi bitirip çıkacağız. Ee, şimdiden hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.